Şu alemde kırılan her şeyin sesi çıkar. Ama insan kırıldığında sesi çıkmaz. Kırgınlık sessizdir.
Biz eski zaman çocuklarıyız. Varlığı da yokluğu da biliriz. Cefayı sonuna kadar çeker, vefayı fazlasıyla öderiz. Büyük şeylerde gözümüz olmaz, küçücük mutlulukları yeğleriz. Nereden geldiğimizi unutmaz, geldiğimiz yeri de hazmederiz. Yüreğimizle yaşar, sevdiklerimizi dünya malına değişmeyiz. Büyürken küçülmeyi biliriz biz, düşerken de dik durmayı, yeri geldiğinde susmayı, özümüzü korumayı biliriz elbet. Öyle gördük, öyle öğrendik. Belki anamızdan, babamızdan, belki mahalle bakkalından, belki komşumuzdan, belki de çocukluk arkadaşlarımızdan. Eski zamanlardan, eski topraklardan ama hep güzel insanlardan, hep iyi insanlardan.